Konuğumu hemen sizlere tanıtayım. Bulgar cemaati mensubu Sayın Bojidar Çipov. Hoş geldiniz Sayın Çipov.
Hoş bulduk efendim.
Şöyle bir karar çıktı Yargıtay 4. Dairesi'nden. Bu dairenin aldığı karara göre Patrikhaneye özel bir statü verilmesi anayasaya aykırı bir durum, ekümenik değil, azınlık kilisesi.
Evet.
Karar bu yönde. Size konuşacağız bunu fakat telefonumuzda çok değerli bir isim Sayın Aytunç Altındal var. Çok değerli yazar, araştırmacı. Önce bir selamlayalım Sayın Altındal'ı.
Tabii.
Zira birlikte sürdüreceğiz bu söyleşiyi.
Tabii.
Saygılar, sevgiler sunuyoruz Bengü Türk'ten.
Saygılar hanımefendi, sizi ve Bojidar Bey'i saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Yargıtay'ın vermiş olduğu bu karar son derece önemli. Dış basında da, dış dünyada da çok çok yankılandı. Çünkü ekümeniklik konusu, ekümenik patrik olarak nitelenmesi İstanbul'daki Patrikhanenin büyük tartışmalar doğurdu ve Yargıtay 4. Dairesi anayasaya aykırı bir durum dedi. Ama önce izleyicilerimizin biraz daha rahat dinleyebilmeleri açısından bu tartışmayı, ekümeniklik nedir? Sizin derin bilginiz var, bize izah görevlisinin, Bulgar Kilisesi'ne bağlı bir din görevlisinin ruhanilik sıfatını kaldırması dolayısıyla açılan davada ekümeniklik iddialarına nokta koydu diyor haber.
Evet efendim.
Ve o zaman Sayın Çipov'a döneyim. Siz de Bulgar cemaati mensubusunuz, konuyu çok çok iyi içeriden biliyorsunuz ve siz gittiniz, yargı yolunu açtınız ve davayı da bu noktada kazandınız.
İkinci defa.
İkinci defa kazandınız.
Evet.
Bu süreci de sizden dinleyelim.
Şimdi ben arzu ederseniz bu hadiseyi çok hızlı adımlarla kronolojik olarak size bir sunayım ki
Evet. Evet, evet. Sayın Altındal da bize katılacak sık sık tabii. <laughs>
izleyicilerimiz bunu anlasınlar.
Evet.
Bu hadisenin bir arka tarafı var. Biz bir de bir yanlışlık yapmayalım. Biz bu davada aslında kaybettik. Ceza almalarına karar vermedi Yargıtay. Fakat çıkan sonuç bizi son derece fevkalade sonuç bu.
Sonuç bu. Evet, evet.
Şimdi hadiseyi şöyle, yani Suriçi'nin Bizans olduğunu kabul ederek Suriçi'ndeki bütün dini aktiviteleri ve bütün kilisedeki yapılan işleri kendi bünyesinden geçmesi, kendi izninden geçmesini söylüyor. Burada Ekumenik Patrik yazıyor ve en önemlisi İstanbul için Konstantinopolis yazıyor. Bakınız şurada.
Tarih 1098.
Biri 98 yılında, biri 91 yılında.
Evet, evet.
Ama bir yandan ekumenikim diyen Patrik, bakın bir yazışma yapmış bir yere.
Fakat tabii
Zarfın üzerinde İstanbul Rum Patrikliği yazıyor. Şimdi burada bir çelişki var. Sanal olarak kendini ekumenik ilan ediyor. Türkiye yasalarına göre ekumenik olması zaten mümkün değil.
Mümkün değil, evet.
Ekumenik olmanın bir de dini açıdan mümkünatı yok. O da şu.
İşte Yargıtay da buna son noktayı koyuyor. Diyor ki burası bir azınlık kilisesidir. Ekümenik değil.
Şimdi işin hukuki boyutunun yanında çok kısa olarak şunu anlatalım.
Tabii. Sayın Altındal'a da tekrar döneceğiz.
Bir kilisenin ekumenik sayılması için apostolik olması lazım. Yani bir havari tarafından kurulmuş.
Tabii bunlar aslında çok fazla detaylar. Bizim üzerinde durduğumuz en önemli Bojidar Bey, bu ekümeniklik meselesine sizin de katkılarınızla, hukukçularınızın da katkılarıyla bir yasal nokta konmuş olması. Öyle değil mi Sayın Altındal?
Efendim evet, bakın burada önemli Bojidar'ın, Çipof'un yaptığı olay, girişim gerçekten çok mühimdi.
Evet.
Ve bu bir medeni cesarettir. Kendisini de kutluyorum bir kere daha. Benim tanıdığım, bildiğim bir zat kendisi. Ancak bakın bu bir iç hukukla ilgili bir karardır.
Evet.
Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hükümetin değil, devletin elini güçlendiren bir karar olmuştur. Yalnız demin Bojidar biraz da serzenişte bulunarak dedi ki biz aslında bu davayı kaybettik dedi. Bu kayıp değil, bence çok çok büyük bir kazançtır.
Büyük bir kazanç. Evet.
Çünkü o 13 papaza bir ceza kesilmemesi o normal karşılanması gerekir. Çünkü kararın gerekçesi ve Lozan atıfları gerçekte onları da bir daha bu yola başvuramaz hale getirecektir. Bir küçük nokta daha ekleyeyim. Ben Sovyetler Birliği'nde bulundum uzun zaman. Ve Alexey ile, yani Sovyetler Birliği'nin, kilisenin bugün de başında olan Alexey ile 20 sene önce vesaire görüşmelerim oldu. Orada bir nokta var. Demin 1945'i söyledi Bojidar, doğru söyledi. Orada yapılan toplantılardan sonra alınan bir karar var. O kararda kilise, Rus kilisesi diyor ki bu İstanbul'daki Fener Patrikhanesi'ni ekümenik olarak kabul edemeyiz diyor. Hatta altında diğer kilise temsilcilerin imzası var. Bir tanesinin adı da enteresan olduğu için söylüyorum, Castro adamın ismi. Bu <laughs> tabii Fidel Castro ile ilgisi yok ama o da Castro. O da demiş ki böyle bir ekümenikliği falan kabul edilmesi mümkün değildir demiş. Bunlar resmi belgeler, Sovyetler Birliği'nin resmi belgeleri. Bunlara dayanarak biz yıllardır bu mücadeleyi yapıyoruz. Ama mağlubiyet olduğunu veya bu mahkemeden mahkumiyet kararları çıkmadan olmasını biz yenildik diye düşünmesini ne üzülürüm Bojidar'ın. Gerçekten öyle bir durum yok ortada. Türkiye'ye çok büyük bir hizmet yapmış oldu. Türkiye'de devletin elini güçlendirdi. Eğer böyle olmasaydı inanın çok tehlikeli bir gidişti. Adamın ekümenik